Merhaba, yirmi sekiz Mart Perşembe sabahında gelin şimdi gazetelerin manşetlerine bakalım. Bir günün manşetini az önce de sizlerle paylaşmıştık. Yaşlının kaderi yoksulluk oldu şeklinde TÜİK araştırması üzerinden çarpıcı sonuçları manşet yapmış bir gün. Evrensel Gazetesi'nde paylaşmıştık sizle. Çocuklara bir kap yemek yok meselesinin üzerine gitmişler ve çok doğru bir konu seçimi yaparak bir günde o konuyu manşetinden sunmuş. Cumhuriyet Gazetesi de yaşlandıkça yoksullaştık başlığını kullanmış. Malum TÜİK'in o araştırması üzerinden yaşlıların artık obezite, yoksulluk ve yalnızlık gibi sorunlarla boğuştuklarına dikkat çekiyor. Sözcü Gazetesi elli beş milyon dolara astronot yapıp uzaya yolladık. Şimdi onu aktronot yaptılar diyor. Geçen sabah da burada sizlerle paylaşmıştım. İzmir'de A K P'nin adayı Hamza Dağ yanında adeta, hani söylemeye dilim varmıyor ama söyleyeceğim. Çünkü kullanan ve kullandıran utansın. Ben utanmam. Yanında bir malzeme gibi, seçim malzemesi gibi o ilk Türk astronotu değerli kardeşimiz neydi? Alper Gezeravcı'yı gezdiriyorlar. Korkusuz Gazetesi vah Türkiye'm vah demiş. Bu icra dosyalarının sayısındaki astronomik artış. bir Nisan'dan sonra vatandaşı acı sürpriz bekliyor. Ülkenin yarısı borç batağında diyor. Bakın orada fotoğrafı var. Böyle katlar dolusu yerlere yığılmış milyonlarca icra dosyası. Yeni Çağ Gazetesi hayat yoksul yaşlı için yaşanmaz oldu diyor. Onlar da aynı o TÜİK araştırmasını Bir Gün ve Cumhuriyet gazeteleri gibi manşetten e, işlemişler. Gün Boyu gazetesi enflasyon düşse bile pahalılık bitmeyecek diyor. Türkiye'de son yıllarda en çok enflasyon ve hayat pahalılığı konuşulduğuna dikkat çeken ekonomist Alaattin Aktaş, enflasyonu düşürebiliriz, düşürürüz de ama hayat pahalılığını yok edemeyiz dedi. Hatırlarsınız geçen haftada yine bizim yayınımızda sevgili Alaattin Aktaş aynı şeyi söylemişti. Enflasyon düşebilir ama bu hayat pahalılığının düştüğü anlamına gel, ortadan kalktığı anlamına gelmez. Sadece fiyatların artmasının hızı düşmüş sayılır bu dedi. Ama hayat pahalılığı aynı şekilde devam edecek, farklı bir hızda da olsa. Karar Gazetesi Avrupalı kadar olamadık diyor. İtalya'dan Kanada'ya batılı ülkeler İsrail'e silah ambargosu başlatırken Türkiye'den kalkan gemilerin katliam ordusunun kritik ihtiyaçlarını taşıması vicdanları kanatıyor. Evet, vicdanları kanatıyor ama yetkililer nasıl utanmazca açıklamalar yapıyorlar. Efendim silah mühimmat gözüküyor ama bunlar av silahı.
Ordu silahı değil gibi kıvırıyorlar. E peki dikenli tel, av dikenli teli mi? Nükleer santral yapımında kullanılan araç gereç, av nükleer santrali mi bunlar? Barut, av barutu mu bunlar? Ya kimi kandırıyorsun? Çocuk mu kandırıyorsun? Ya biraz ciddiyet, biraz devlet ciddiyeti lütfen ya. Milli Gazete, yaşlı, yoksul, emekli. Aynı konuyu işlemişler onlar da. Aynı Yeni Çağ Gazetesi, Bir Gün ve Cumhuriyet Gazeteleri gibi TÜİK'in araştırması. Hürriyet Gazetesi, yardımınız bile öldürüyor demiş. Gazze'lilere yardım gönderiyor. Batılı ülkeler uçaktan paraşütlerle atıyorlar. İnsanlar onlara erişmeye çalışırken ya denizde boğuluyor ya o paraşütle gönderilen sandıklar üstlerine düşüyor filan, bir insanlık faciası. Milliyet Gazetesi, aç gözünü Avrupa, teröre S T K kamuflajı diyor.